Beni öyle çıldır senin yüzünden evden kovaladı bak. Başım ağrıdı. Ben seni evden kovdurtmadım, ben bir şey bilmiyorum. Senin gibi mouse'un ben anasını işleyeceğim böyle ha. Yani oğlum kütüphanede karadı. Ana diye avradını! Lan! Oy! Namus bana söyledim koptu lan. Selam aleyküm gençler. Ne yapsınız? İyisiniz inşallah. Yepyeni bir PUBG Mobile göster karşınızda. Aa bir dakika lan. Ya abi videonun ortasında olur mu ya? Alo.
Alo alo.
Abi videodan videoda.
Bra bra hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana şey diyeceğim ya.
Abi ne yapsın? Ne?
Elimde çok sağlam bir oyuncu var, tamam mı?
<laughs> Allah sana.
Manyak gibi var ya, köpek gibi oynuyor TDM'i. M4 kaymasız.
Söyle Kur'an.
Yemin ederim.
Kimdir? Çakı çek o daha çek.
Aa buradayız zaten işte, yanımda Paydar.
Benim abi benim.
Ha bra ne yapsan?
Sana bir şey mi değil?
İyiyim abi, seni sormalı.
Valla ne yapak takılıyor öyle ya. Video çekildim ne oldu ya?
Bir VS'miz var ya. Bir 10 fark, bir 20 fark atayım sana.
Ha istek attım sana. Ama bir dakika şimdi ben Jesse videodaydım. Ben bayrak trole girecektim anasını satayım. Bu ne alaka?
Ya bir şey olmaz, oyna oyna, bir şey olmaz, girersin sonra gene.
Tamam. Tamam tamam. Geliyorlar. Ne yapalım bize? VS videosu çek oğlum benim bedava.
Tamam.
Tamam tamam. Ben çıkıyorum odayı kuruyorum. Yo odayı sen kur oğlum. Ben niye kuruyorum? O beni VS davetliyse o kursun.
Okursun.
Tamam kururum.
Tamam.
Doğru diyor.
Jesse de al.
Tamam Paydar kur çek.
Kuruyorum ben.
Bak Jesse de senden olsun üstte çıksın. Bak sen beni yensen. <laughs> O Jesse'yi öldüreyim. <laughs> Ne
Yok.
Tamam.
önemli? O önemli.
Ben de seni öldürürüm.
Sıkıntı yok abi. <laughs>
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam çek beni de.
Tamam tamam. Hadi.
Çektim.
<laughs> Ya ne alaka amına koyayım? Nereden nereye? Neyse neyse. Kür istediği bir göz Allah verdi iki gel. Bir ya. Tamam. <laughs> Tamam da tatlı ya. <laughs>
A few moments later.
Hani Valorant'tan çıkmışım çok enerjik ya. Oy! Oğlum çocuğu nasıl sıkıyor? Ananı yavradım. Oha! Oha! Vaş! Oğlum bu ne yapıyor? Ne biçim nefes alıyor?
Vaş.
Ne biçim nefes alıyor? Aa! Hangi kupayı ağzına sokmuş. Oğlum sen insan mısın? Abi bir tane mermi tutturamıyorum. Bu ne oğlum amına? Avanstır oğlum bunlar. Bu bir. <laughs> Bu M4 10 numara 10 numara. Bırakayım vaye vaye. Bak ama iki tane atmak idi ya. Bu ne oğlum ya? Ne kafi. Uy, nasıl döndüm ama? Oy!
Dolsana canım. <laughs> Öyle öyle.
Şans bunlar şans.
He şans oğlum tabi tabi lan. Ha Jesse nerede? Jesse nerede? Jesse'yi öldüreceğim. Ben niye bugün oyuna özürlüsü olmuşum ya? Gelme.
Gel buraya gel buraya.
Ulan be! Oğlum seni vurarım ha.
<laughs>
Çakal. Oğlum ne yaptı lan? Haha dürbünsiz vurarıq ha. No scope vurarıq ha bra. Ya abi ama olmaz ya. Oğlum bu mobiller niye böyle tehlikeli oynuyor? Yani
Oğlum sakin ol lan.
abi ama bu benim ilk oyunumdur ya. Ben ıslık değilim ki. Abi ama bu benim ilk oyunumdur. Koyayım ya. Çıkmam ki. Ay ay ay.
Ne yapıyorsun Kadir abi? Nasılsın?
Oğlum benim ilk oyunumdur lan. Ama ben US için şey yapmadım ki. Mermi bitti sıkma oğlum, biraz karşındaki düşmana saygın olsun.
Allah'ım göremiyorum.
Seni kütüphanede oğlum böyle deleceğim deleceğim. Elek gibi eleyeceğim seni böyle. Tamam bu kavans yeter oğlum.
Şans şans bu arada. Şans şans.
Bu kavans yeter. Oğlum infoliyor ne lan? Ya aman ama deyip Mouse'u patlatacağım ha.
<laughs>
Abi bu çocukta John Fig var. Kim bana değil sen bu çocukta John Fig var. Lan faresi var ya. Koyacağım ha. Geber. Çakal. Çocuğu tanımıyorum, çocuğa küfür edeyim ya. Bixi çekeyim. Buradaki Bixi'yi alayım. Ya ama
Dur abi.
sinirlendim ha. Gerçekten sinir oldum ha. Oğlumu kırdım ya.
Duvarcı duvar koydun duvarını bu konteyneri senin bir tarafına bilmiyorum monte edeyim. Sinir oldum ya. Ananın elini ananın çıldırdım ya. Farem kırılsa var ya Jezzi'ye fare aldırtıram. Vallahi bir amına 16 ne oğlum? He, bir de Orbion'la vs atacağız. Bizi tokatın dibine verir. Baksana ya. Orbion uçan tava yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ananı avradını. Aşırı sinirliyim ha. Oynamayayım amına koyayım. Bu nedir? Ne biçim oynuyor oğlum? Abi baksana çocuk görmeden sıkıyor amına koyayım. Bak. Amına. Of. Bunalıma soktular beni bak. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Jezzi'yi yakalamıyorum ki. Jezzi'yi yakalayamıyorum ki. Oğlum seni var ya.
Kadir abi hadi vur artık abi vur.
Ona 22 koyayım ya. Sokarım abi de koyayım ha. Bu nedir ya? Küfür etmeye koyayım ya.
Derim abi daha fark atma.
Çok küfür ettik anasını satayım ha. Senin onun böyle var ya senin ben ananı böyle var ya. Ne biçim bu oyundur ya. Oh be.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Nere mermi bitiyor oğlum, bir sürü mermi var çakal. Dalga geçiyor benimle ya. Lan senin gibi mouse'un ben anasını dişleyeceğim böyle ha. Gebermeyecekti ya. Başıma kırdı la. Ha seni ne koyma seni sen öyle öl. Oynamıyorum.
Canım bir, canım bir.
Tekrar. Böyle oynuyor. Bu ne oğlum dalga geçiyor benimle ya. Bu ne amına koyayım ya. Bu ne arkadaşım ya. Bu ne arkadaş ya. Bak gelmiyor daha gelmiyor bu sefer. Başıma ağrıdı ya yemin ateşim çıktı ya. Namusuma ateşim çıktı. Jazzy bu ne ayaktı kardeşim ben harbi sinirlendim ha gerçekten.
Ne oldu? Niye sinirleniyorsun ya?
Oğlum beni görmeden bu beni öldürüyor.
E ben sana dedim ya ama manyak gibi oynuyor, deli gibi oynuyor diye.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Çok sağlam diye.
Ne oldu abi, niye çıktın ya?
Manyak. Abi bu beni görmeden beni öldürüyor. Ateşim çıktı ya başıma kramp girdi ya oğlum ben fareyi kırdım ha.
Yok abi sadece 20'ye mi ettim ya?
Ya ben sana demedim mi? Adam sağlam bak.
Gelsin kütüphaneye ona ağaç sokarım.
Deli gibi oynuyor demedim mi?
Gel oğlum kütüphaneye lan.
<laughs> Gel abi.
Hadi gel.
Kütüphane doldu fark etmez.
Tamam.
Tamam bir de orada, tamam bir de orada dene. Bir de orada gör.
Tamam bir de orada deneyeyim bir de orada göreyim hele.
Gel abi kuruyorum.
Tamam. Kur paydarını.
Bak bu kayıt da açıktır.
Kur.
Bu videoyu da durdurmadım.
Kuruyorum abi.
Bu videoyu gerek paylaşayım.
Tamam.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam hadi baba.
Tamam gel. Bir daha kur.
Geliyorum.
Kur fayda.
Hadi. Tamam hadi. Bu nedir birimin ya? Elim gitti ya. Elimi dedim. Gurur masaya koydum.
A few moments later.
Ha? Kaymayı aç, kaymayı aç, kaymayı aç. Bana ne arkadaşım, kütüphanede kaydı. Bak alt yok ha. Alo. Yok oğlum sesim gitmiyor ki ona. Hadi sen eşek ölmüşsün ya. Oğlum Memo beni zar zor yeni kütüphanede. Bak dikisi kendi kendine tıkımın dikisini kendi kendine çıkar şey yapıyor bak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alt yok, sadece köprü, sadece köprü.
İlk sayı bende.
Anasının. Duvar yapma. Çakal.
Sıkıntı.
Ben ne kadar çok bağırdım ya. Oho. Abi bu Waffen'dan da beter oynuyor.
Avans bunlar avans.
Kes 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 kes. E bu çocuk eyledir. Jazzy bizi eğlenemez sattırıyor. Bu benim orada olduğumu nereden biliyor? Zaten bu da pusucu da gel. Jazzy gibi. Gerçi pusuyor. Ne avradını? Ne? Aa! Amına iki tane akşak iyi ölmüş. Oğlum kütüphanede kralı. Ana diye avradını! Lan!
<laughs>
Oy! Namus bana söyledim koptu lan. <laughs> Ya bu adam delidir ya. Yemin ederim bu adam delidir. Aman iki öldürdüğüne bak senin.
Hadi abi. Hadi.
Jazzy'nin orada ne işi vardı? Ödüm koptu la.
Şans şans HS'ye gitti şans.
Bak ya konuşma oğlum, ne şansı oğlum, bok şans.
Dur dur ben sıkmıyorum ben sıkmıyorum.
<laughs> Sen az önce niye beni korkuttun? Namusuma yerimden zıpladım ha.
<laughs>
<laughs> Bana bak hele ya. Jesse oyunu bozma Jesse. Jesse nereden çıktı öyle ya? Kur'an ben aşırı ben hiçbir vesede bile sinirlenmeyeyim ha, niye? Oo. Ya bak gitsene. Ya git git. Tamam.
Oo! Mıdı kafe ten ya. Benim am. <laughs> Öldürdüm ben dayı.
Eee,
Ya çak çak buradan amına çak amına koyayım buradan ya.
<laughs> Vuruyor vurmuyor.
Çak JEZZY bak senin yüzünden öldüm.
bu arada şans şans. PS git.
<laughs> JEZZY sana karışmayayım JEZZY tamam. Bak vurma bana. Vurma bana karışmayayım sana.
Tamam. Tamam.
JEZZY! Ya var ya bu. Amına koyayım ben hanginize sıkayım? Amına.
<laughs>
Evdekiler uyanacak amına koyayım evdekiler uyanacak.
Aa!
Kadir abi hadi.
Siktir bak.
E Kadir
Çık ortadan amına mı çık çık. Çıldırttı beni ya migrenim tuttu ya gece gece. Çık çık Allah'ın belası çık Allah'ın belası çık. Çık çık. Ya arıza ya beynim ağrıdı ya.
Anam heyecan.
Çık kardeşim çık amına koyayım çık. Ya çık çık.
<laughs>
Ya bak beni evden kovacaklar. O koymuş ama.
Aa! Aa! Tamam tamam tamam.
Koymuş ama. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Koymuşam koymuşam. Sesi çıkarma. Kaybolun. Hadi kaybolun. Ne ya? Tamam gel benim odama hele.
Hiç adil bir maç olmadı. Hiç.
Ya bak ben kadoysamsa seni video çekerken yakalayayım. Seni öyle çıldır senin yüzünden evden kovalar bak.
<laughs>
Başım ağrıdı. Ben seni evden kovdurtmadım ben bir şey bilmiyorum.
<laughs>
Ben sana o videoyu çektirir miyim sence? Bir düşün hele. Kado bana o videoyu çektirir miydi? Kıcık kıcık gülüyor çirkef. Sana uyuz oldum ha. Ben çıkayım kaybolun ya. Bu nedir amına koyayım ya? Oğlum payda beyda sil oğlum seni sileyim hele. İkiniz bir olmuş oğlum bana gel işte oğlum.
Ya Allah Allah.
Kaybol. Cezi seni de silerim beni ezme.
Atarız abi de 20 fark atarım silme. <laughs>
Kaybolun gidin. Kaybolun gidin hadi lan. Bu nedir ya? Gencolar ben bayrak trola girecektim. Bu çakallar benim başıma ne olay getirdi ya. Neyse gencolar bile bir video oldu. Kusura bakmayın size. Çok bağırdım, sinirlendim, küfür ettim. Akıllı ala edin. Like atıp konuşamadım. Like atıp yine konuşamadım. Like atıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.